Kazakistan e-gov sistemini Moğolistan'a ihraç etmeye hazır. Dijital Kalkınma Bakanı bunu iki ülkenin iş konseyinin Ulan Bator'daki ilk toplantısında duyurdu. Jaslan Madiyev, E-Devlet projesinin ülkemizin hali hazırda yüzde doksanından aşkını çevrim içi olarak sunulan kamu hizmetlerinin sanal ortama aktarılmasındaki başarılarından yararlanmaya olanak sağlayacağını kaydetti. Ayrıca Kazakistanlı Bakan Uluslararası Teknoloji Parkı Astana Hub'ın geliştirilmesi ve yurt dışında bilişim merkezlerinin oluşturulmasındaki başarılı deneyimlerden de bahsetti. Bugün dijital teknolojilerin ihracatının Kazakistan'ın kalkınma stratejisinde özel bir yer tuttuğunu ve işbirliği ve inovasyon için yeni ufuklar açtığını vurguladı.
Цифровизация и экспорт цифровых продуктов
Dijital ürünlerin sanal ortama aktarılması ve ihracatı aktif olarak teşvik etmeyi planladığımız alanlardan biridir. Moğolistan'ın e-devlet ürünleri başta olmak üzere dijitalleşmesini aktif olarak geliştirdiğini görüyoruz. Burada da çok ortak noktalar vardır. Biz hızlandırma programlarımızı onlarla paylaşabiliriz.
программами.
İki ülke arasındaki ticaret cirosu da yıl geçtikçe artmaktadır. Bunlara örnek olarak geçen yılki yüz otuz üç milyon dolar tutarındaki karşılıklı ticaret ile iki bin yirmi dört'ün sekiz ayındaki seksen dört milyon dolarlık ciroyu gösterebiliriz. Ülkemiz Moğolistan'a gıda, motor ve mühendislik ürünleri ihraç ediyorsa, Moğolistan bize demiryolu vagonları, inşaat malzemeleri, et ve tekstil ürünleri getiriyorlar. Artık ülkeler karşılıklı ticareti beş yüz milyon dolara çıkarmayı hedefliyorlar. Bunun için büyük bir potansiyel vardır.
Хабов, поддержка продвижения технологических предпринимателей готовы активно развивать, так как сотрудничество в сфере цифровых.
Для бизнеса Монголии очень стратегически важно развитие
En yakın üçüncü komşumuz olması nedeniyle Kazakistan'la ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi Moğolistan iş dünyası için çok önemlidir. Özellikle ulaşım ve lojistik alanında.
сосед, особенно в области транспортировки и логистики.
Моңғолия енді дүниежүзі бойынша мына мыс
Moğolistan bakır ve altın madenciliğinde dünyada ilk sıralarda yer alıyor. Ülkenin bu konuda geniş deneyimi var. Ayrıca Moğolistan Kazakistan'a ortak girişime yatırım yapmakla ilgilenmekte. İmzalanacak en önemli altı belgeden biri bu konuda. Ülkeler turizm alanında da işbirliğine hazır. Örneğin Talgar kentinde yatırım tutarı beş milyon dolarlık turistik tesis yapmayı düşünüyorlar.
нәтижесінде алты құжатқа қол қойылады. Және де Талғар ауданында туристік объектіні салу, ол бес миллион ақш долларының шамасында болады.
Kazak-Moğol İş Konseyi'nin ilk toplantısının ardından ülkeler bir takım büyük yatırım projesini hayata geçirme konusunda anlaşmaya vardılar.